Dragon demişti, Ulu Şövalyeler sahne önünde geldiklerinde asıl dövüş burada başlayacaktır diye ve gerçekten yavaş yavaş Shamrock'u görüyoruz. Burada bir Elbaf'ta gelecek bir zamanda katliam gibi bir şey olabilir mi? Aynı zamanda Loki ve Harald Kralı arasındaki kalıntılardan ötürü ne olabildiğini de Mugiwara'ların gözüyle de görüyoruz. Burada bir sürü soru var. Aynı zamanda Shamrock aslında çok da anlamsız bir isim değil. Zira hani onun Türkçesini bilmiyorum ama üçlü bitki anlamına geliyor. Trèfle à trois feuilles ve onu daha çok hani Ulu Baba, Ulu Oğul ve Kutsal Ruh adına mesela bu dua edildiğinde çok böyle Irish, kraliyet, Ulu Şövalye bir tarafı var. Ondan dolayı şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Çünkü One Piece 1137. chapter'ın incelemesini ve sohbetini yapıyoruz. Öncelikle başlangıçta şunu demek istiyorum. Loki beni acayip hype'liyor. Çünkü Loki ile alakalı karakterim, yani karakteri böyle betimlemesi yavaş yavaş böyle göz önünde bizlere gösteriyor o da. Ve beni hani bilirsiniz One Piece'te hep böyledir ya, aslında efsanelerden çok tersi çıkar bir karakter. Luffy de öyledir. Yani Luffy aslında mesela gazetelerde çok korkutucu bir korsandır ama halbuki böyle değil. Ondan dolayı reputasyonlara çok dikkat etmek lazım. Şimdi burada Rod, Nami, Zoro ve Luffy 14 yıldır gezilmeyen Oist olması gerekiyor. Oist şatosunu geziyorlar ve 14 yıl önce aslında Harald ile Loki'nin baba oğlun dövüşünün kalıntıları var. Ve burada Rod anlatırken yani aslında 14 yıldır neden gidilmedi? Neden oraya hani bir yasaktır denilmiyordu ama kimse gitmedi. Bir engel var demek ki. Ve ilk gördüğümüzde aslında kapının dışarıdan değil de içeriden kırıldığını görüyoruz ve burada zaten büyük bir mesela öyle bir yığınak, öyle bir savaş belirtisi var ki yani Zoro'nun bile gözüne battı, yani Mugiwara'ların da gözüne battı. Ve orada tabii Rod gezdikçe Ois yani şatosunu aynı zamanda orada işte boynuzu dev, boynuzsuz dev arasındaki farkı da görmüş oluyoruz. Aslında boynuzu devlerin Rod bize tamamıyla onayladı. Yani boynuzlu devler aslında eski dev kanına sahip olan dev türüdür. Ve bunlar şimdi artık yoklar. Böyle boynuzun olması aynı zamanda hani sürekli bir savaşçı, yani savaş toplumu olduğunu da göstergesi ve o sebepten mütevellit Roi Harald kendi boynuzlarını kestirdi. Yani adam Kratos gibi bir şeye benziyor. Hatta Kaido'nun kel hali de diyebiliriz.
Bayağı hani böyle ya çok böyle savaşçı, çok büyük bir savaşçı, karakteri çok ağır ya da çok kötü bir adam. <laughs> Hani fotoğraflarda bana onu andırıyor çünkü sanki şey değil, sanki çok da böyle pasifikatör, çok pasifist bir kral değilmiş gibi. Sanki onun arkasında başka bir anlam varmış gibi. Zaten chapter'ın sonunda biraz da o sorular aklımıza geliyor. Ama demiş olduğum gibi yani korkutucu bir tarzı var, bir betimlemesi var. Harbiden böyle bir yani Loki'ye o kadar zaten mukavemet uygulayabilmiş ve adam da işte biraz daha devleri pasifize etmek için, yani biz hani çok hareket toplumu değil biraz daha pasif toplum olabilmek adına o da kendi boynuzlarını yani yok etti. Ve burada boynuz meselesinde yine açılmışken Kaido'nun neden boynuzu var? Demek ki yani Kaido ve Yamato yani güçlü olmalarının sebebi ve Kaido'nun da 7 metre büyüklükte olmasının sebebi aslında bir dev kanı var. Bunu aslında anlayabiliriz. Bu konuyla alakalı aslında biraz daha cevaplarlarsa biraz daha açık olacak. Çünkü demek ki bu dev kanı, eski o yok olan %100 o safhane kan yok ama belli toplumlar arasında karışmış. Başka aklımıza takılan husus budur. Aslında Harald fotoğrafını görünce bir kılıcı var. O dövüşte, yani Loki Harald dövüşünde sadece hayatta kalabilen de Jarl'dır. Jarl nasıl deniliyor bilmiyorum ama şimdi Jarl'ın kafasında da bir kılıç saplı bir şekilde ve o kılıç acaba Harald'ın kılıcı olabilir mi? Harald'ın kılıcı ise burada sanki aslında Jarl Loki taraftarıydı ve bunu bir şekilde saklamaya çalışıyorlar. Sanki daha büyük bir dava uğruna Loki'yi yani kurbanlık gösteriyormuş gibi bir durum söz konusu. Ben öyle One Piece biliyorsunuz çok böyle dolaylı yoldan yaklaşıldığı için böyle bir teori de yani gözetilebilir. Ve Oist'in şatosunun neden de gidilmediğinin de sebebi de bu olabilir. Yani insanlar çok böyle hani Sherlock Holmes gibi hani detektiflik yapmasın diye. Yani buna yoruyor benim kafam. Burada hani Loki taraftarı olmamın da sebebi tabii ondan sonra Ulu Şövalyelerin yani Loki'ye Tenryubito teklifine red yenilmesi. Bu çok kıymetli bir şey. Yani Loki'nin, düşünsenize mesela diyelim ki Tenryubito'ları hiç görmediniz. Görmezseniz zaten şey olur. Hani Tenryubito nasıl bir işte terfi? Aa, zengin mi oluyorsun? Her şeye sahip mi oluyorsun? Tamam, olurum. Demek ki bu adam Tenryubito'nun anlamını biliyor. Tenryubito'larla da denk geldiğinde anlamına geliyor. Ve ona rağmen, bağlı olmasına rağmen Kabul etmiyor Loki. Şöyle de bir durum da var. Şey de olabilir. Tamam kabul ediyorum beyler, sıkıntı yok. Beni çıkartın çıkartın. Hop böyle biraz böyle arkadan da böyle bir vurma hareketi de yapabilir. Ama öyle bir kaypaklık da yapmıyor. Hani aslında onurlu bir adama benziyor. Çünkü bize hep şey yansıtılıyor. Ya Loki çok pis adam ya. Babasını öldürmüş o şerefsiz bilmem ne. Hani öyle de değil esasında. Öyle de düşünmemek lazım. Ve burada en son olarak da Hajrudin'in Loki'ye karşı olduğunu zaten hani yani sinirli olduğunu doğal olarak, çünkü sonuçta resmi olarak hani o imparatorluğun, Elbaf İmparatorluğu'nun Pasifik kralı Harald'ti. Onun ölme sonucu tabi sinirleniyor. Sonuçta çünkü Hajrudin bunu bilmek lazım. Yani şatoda yaşamayı kabul etmiyor. Annesinin yanına gitmek istiyor. Annesi de başka ülkeden bir dev. Burada Elbaf ve devlerin boyutunu biraz daha derinleştiriyor o da. Zira başka ülkelerden başka tür yani devler var. Sanki şey gibi düşünün. Koca One Piece, bir sürü adalar, ülkeler var. Orada da yani devler için de geçerliymiş. Onu zaten o kadını yani Hajrudin'in ilk eşinden olan çocuğu zaten Hajrudin. Kral olduktan sonra Harald yani kabul edilmiyor ve diskriminasyona uğruyor annesi ve Hajrudin zaten onun yanında yaşamayı tercih ediyor. Ondan dolayı belli olayları bilmemiş olabilir ve Loki'ye karşı yani yarım kardeşine karşı ondan dolayı bir diş bilevlemiş olabilir. Odaya da şuradan da alkışlamak lazım. Yani Dressrosa'dan Hajrudin'i çok önceden bizlere tanıttı ya, aslında bir yandan da hikaye hızlı gider. Çünkü çok önceden Dressrosa sezonu bu sezonlara da böyle biraz da hazırlık neticesinde gerçekten alkışlanacak bir durum ve senaryonun da daha hızlı gitmesine vesile oluyor. Yani insan farkına varmıyor ama 1137. chapter'ı okudum ya. Diyeceksiniz ki ne diyorsun lan? Tamam ama 1137 abi. Bitsin la bir zahmet. <laughs> Biraz o moddayım yani. Tabii bu durumda Hajrudin'in de amacı zaten yani Elbaf'ın kralı olmak ve böylelikle bütün başka ülkelerdeki devleri birleştirebilmek. Bu ben gelecekte Elbaf'ta Hajrudin'in kral olması, yani kral çok rahat görüyorum. Olur. Bu durumda Loki neye yarayacak? Yani o da var. Şimdi Loki meselesi de bir garip. Çünkü Loki arafta kalmış bir karakter. Hani Dark, karanlık Hokage mi olacak? Yani Sasuke gibi veyahut da Danzo gibi. Veyahut da olur ya Mugiwara'ya, Mugiwara takımına şimdi Kara Sakal'ın takımında bir dev var. Üstelik dev öyle bir meyveydi ki yani çarpı 80 boyu artıyor. Acaba hani ona karşı olarak bir rakip olabilir mi? Yani geçici olarak yani Loki Mugiwara'lara entegre olup sırf bu kara sakalın, çünkü biliyorsunuz One Piece'te çok vardır. Her sezonda işte Zoro kılıçşörü tutar. Luffy zaten baştaki adamı tutar. Hani Sanji herkes bir adamı tutuyor ya, devi kim tutacak? Zaten çünkü şey var, o unuttum ismini, Shiryu var. Yani Zoro zaten meşgul. Başka bir yama olacak. O da bence Loki görüyorum. Loki orada da olabilir. Yani sizler ne düşünüyorsunuz? Dediğim sizlere mantıklı geliyor mu? Yoksa sizin de mesela bunu okuduk, bu chapter'ı okuduğunuzda farklı bir şey mi düşündünüz? Hani bunu belirtirsiniz. Yani ben de merak ediyorum doğrusu. Şimdi Shamrock ve Onko, Onko'nun hani ikisi bu Ulu Şövalye. Onko'nun ok gücüyle bir dev boyutunda bir ayakkabı oluyor ve ondan zaten şey yani çok, çok pis dövüyor. Zaten burada o kesimler de güzeldi. Biraz aksiyon olarak, hani aksiyon hareketli daha doğrusu resimlerde çok aksiyon değildi. Çünkü bağlı bir adamı sürekli dövüyordu ama kesimler bayağı hani hareketlik seviyesi yüksekti. Ve orada mesela hani o okuyla bir yandan da o da şunu da veriyor bizlere. Yani o kadar dayak yiyor ki Loki ve Loki şunu da diyor ki ah be keşke bir hareket edebilsem ve buna rağmen Onko şunu diyor, hareket etsen de sonuç aynı olurdu. Yani burada süspens çok yüksekti. Yani bir yandan diyorsun ulan Ulu Şövalye çok mu güçlü? Hareket bile etse. Hani Shamrock da hareket etmiyor. O hani Shamrock da bunu konuşmuyor. Shanks'a benzeyen adam da konuşmuyor. Kadın konuşuyor. Onko yani. Yani onun sağ kolu gibi. Bu böyle diyorsa ulan Loki bir hareket et de bir görelim. Öyle bir hype de var. Ve bu kadar dayaklara rağmen bazen böyle bakıyorsun ıskalamaya çalışıyor. Yani gözleri görmüyor ama adam da zaten abi hayvan gibi haki vardır yani. Bence kral hakisi de var, güçlendirme hakisi de var, görme hakisi de var, dibi vardır yani 3.6 milyar. Söylenmesi kolay yani. Adam neredeyse de Yonko kadar bir şeyi var, bir wanted afişi var. Ondan dolayı hiç boru değil bu Loki olayı. Böyle ıskalıyor, görüyor, görmüyor gibi ve en sonunda hani sürekli zaten Onko'nun amacı Tenryubito teklifini kabul ettirmesi. Burada hani kabul etmiyor bir de iki de sonda gülüyor abi. Gülüyor. Ay, efsane şu Loki ya. Yani kabul etmemesi, yani haince hareket etmemesi. Bir de hani tam tersi bir dedikodusu olması. Adam bir de Tenryubito'yu hani kabul etmeyeyim gülmesi tam böyle Luffy vibe ya. Luffy vibe yani sonuçta Luffy Nika vibe. Nika'nın özelliği neydi? Hani mücadele eder, güler, insanlara böyle hem umudu hem pozitifliği hem de neydi hem de özgürlüğü temsil eder ya. Loki'de de bu durum var. Bence bilmiyorum çok güzel ve Shamrock orada diyor ki tamam abi yeter.
Olmuyorsa olmuyor, olmuyor, yapacak bir şey yok. İşte burada insan şunu düşünüyor olabilir. Acaba zamanında Ulu Şövalyeler Harald Kralı'na Tenryubito teklifinin yapıldıktan sonra Harald onu kabul edip aslında Ulu Şövalyelerin istekleri üzerinde Harald devleri pasifize etmiş olabilir. Esasında Harald'ı bir vasıta olarak Ulu Şövalyelerin amacını tamamlanması için kullanılmış olabilir. Çünkü şimdi biliyoruz devlerin mühim bir çok ulu bir görevleri var. Bu One Piece konusunda hani Nika'nın gelebileceği, yani yine sahne önünde olacağı bir senaryoda, bir zaman diliminde ve One Piece'in One Piece olacağı bir şemada devlerin çok büyük bir önemine sahip. Ulu Şövalyeler bunu biliyorlar. Zaten Ulu Şövalyeler ne hareket ediyorlarsa insanların bilmemesi için Nika'nın varlığı, devlerin hareketliliği, Wano'nun dünya hükümetinden bağımsızlığı, yani bunlar aslında hepsinin pasifize etme, yani güçlerini, iktidarlıklarını uzun tutabilme durumları. Son zamanlarda tabii Luffy'nin gelmesiyle, yani Gol D. Roger'ın vasıta olarak mesajı verip hani korsanlık çağını yayması sebebiyle ve yaymadan ötürü bir Nika'nın reenkarnasyonu olma sonucunda esasında hani aslında bir bakıyorsun duayenler de dünya hükümetine kontrol edememesinden mütevellit Ulu Şövalyeler ortaya çıkmaya başlıyor. Ve Dragon da bunu diyor. Aslında Dragon'da ben sıkıldım, hani sürekli böyle Iraklarda bakan adam <laughs> olarak görmekten ben de sıkıldım. Ama Dragon da diyor ki abi bu kıyak, hani dananın kuyruğu Ulu Şövalyeler çıktı, bil ki tamam. Bil ki onlar kontrolü yavaştan kaçırıyorlar. Asıl kartlarını oynuyorlar ve orada dövüş başlayacak. Dragon da o zaman da hareket edebilir. Yani çok kıymetli aslında. Yani böyle bakıldığında ulan hype teori üzerine teori böyle bir, ki ben de hani sürekli chapter incelemesi yapmıyorum. Bazılarınız diyor abi yap, hani senin yorumların falan güzel, teşekkür ederim ama şimdi sonuçta hep takip ediyorum. Bakıyorsun böyle puzzle'lar çok mis gibi oturuyor. Bir de şeyleri de sembiyoz da yapmayı çok sever. İşte tez, antitez, işte yin, yang. Hani bu metaforlar da yapmayı çok seviyor o da. Neden? Zira hani Shanks, Shamrock. Shanks işte savaşı bitiren, Shamrock işte ona benzeyen kardeşi mi klonlanmış hali mi? O da savaşı başlatacak adam. İşte Luffy'ye manidar baba olan Shanks. Bu sefer Dragon'un gerçek babası Luffy Shamrock'u mu öldürecek gibi. Yani bilmiyorum, onunla mı dövüşecek? Ondan dolayı bilmiyoruz ama bu Tezat ikili yin yang durumları biliyorsunuz hani o bazen oturur One Piece'te. Çoğu zaman oturur, bazen de çok zırvadır yani çok gereksizce de çok saatler saatlerce konuşulduğu da oluyor tabi. Sonuçta hani Eiichiro'da abi yani 1137'yi hepsini hani <laughs> ezbere bilecek bir adam değil yani. Neyse yani çok çok derin şeyler var. Konuşacak aslında çok güzel şeyler de konuştuk. Çok güzel şeylerden de kapı açmış olduk. Valla sizler ne düşünüyorsunuz? Yani merak da ediyorum. Yani sallayın bütün teorilerinizi. Yani bu telaffuz hatalarımdan dolayı da özür dilerim. Bazen Türkçesini unutuyorum, biliyorum, bilmiyorum. Böyle bir ben de bir garipsiyorum konuşurken. Diyeceklerim bu kadardı ve teşekkür etmek isterim. Gittikçe artıyoruz. Yorumlarınız, aboneleriniz, like'larınız, ya canlı yayınlarda aktifliğiniz, bağışlarınız zaten bağış olsun ve hatta üyelikler olsun. Çok çok teşekkürler. Eksik olmayın. Hani bu illaki maddiyetle alakalı değil. Sizin yapacağınız ufak bir abone, like bile bu kanalın ön plana çıkmasına çok vesile olur. Çünkü bazı insanlar diyor ya yola çıkarken dinliyorum, spor yaparken dinliyorum vesaire. Yani kankalarınızdan bahsetmeniz bile inanılmaz bir kıymet ve değer. Bunu demek istemiştim. Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy. Dragon Ball ile kalın ve One Piece de diyebiliriz. One Piece müthiş bir şey. Luffy'nin enerjisi bu sefer sizde olsun. Kendinize iyi bakın, sizlere ciao diyorum.